Evet sevgili Fenerbahçeliler, sevgili Trabzonsporlular, Pazar günü oynanacak olan derbiyi masaya yatıracağız. İki takımdan son gelişmeleri, son detayları vereceğiz. Ama öncelikle dün akşam Fenerbahçelilerle ilgili verdiğim transfer bombası bugün Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Sosyal medyada, internet portallarında, televizyonlarda, her yerde haber oldu. Bütün Türkiye şu anda neyi konuşuyor? Boupendza'nın Fenerbahçe'ye transferini. Peki Boupendza'nın Fenerbahçe'ye transferini, Boupendza'nın Fenerbahçe ile anlaştığını ilk öğrenen kim oldu? Transfer TV Plus kanalını izleyen sevgili Fenerbahçeliler ve diğer bu kanalı izleyen, abone olan futbol severler. Buradan neyin sözünü vermiştik? Türkiye'de transferle ilgili olup biten her şeyi ilk duyacağınız Transfer TV Plus olacak. Yani Zeki Uzundurukan geniş haber ağı ile birlikte bu transferleri gün ışığına çıkaracak ve sizlerle paylaşacak. Ve ne oldu? Gelinen süreçte Fenerbahçe'nin adeta Krasnodar'ın elinden Boupendza'yı kaptığını, koparıp aldığını dün size haber olarak buradan müjdelemiştim sevgili Fenerbahçeliler. Bugün de A Spor yayınımda bunu detaylandırdım ve büyük ses getirdi verdiğim haber. En ince detayına kadar yarın Fotomaç gazetesinde de manşet bu haber. Bunu okuyabilirsiniz, Boupendza haberini. Şimdi gelinen noktada Fenerbahçe diyeceksiniz ki Boupendza'yı nasıl transfer ediyor? Evet sevgili Fenerbahçeliler, sezon sonu Fenerbahçe'den gidecek önemli oyuncular olacak. Ve Fenerbahçe Vedat Muriç'in yerine 4 forvet oyuncusu transfer etti ama 4'ünü toplasanız bir Vedat Muriç etmedi. İşte tam da biçilmiş kaftan o Vedat Muriç'in boşluğunu fazlasıyla dolduracak oyuncu Hatayspor'da harikalar yaratan, 18 gole ulaşan, uçana kaçana vuran, Emenike gücündeki, eski Emenike'nin ilk zamanlarındaki güce sahip olan Boupendza. Boupendza'ya Krasnodar Kulübü ne kadar vermişti? 8 milyon euro. Fenerbahçe bu pazarlıkları öğrenir öğrenmez devreye giriyor Fenerbahçe yönetimi ve biz 8,5 milyon euro veriyoruz. Ve Boupendza'ya da işte İstanbul'u ve Türkiye'yi seçtiği için tercih olarak Rusya'ya gitmeye pek sıcak bakmadığı için daha iyi şartlar sunup bu konuda ön anlaşma yapıyorlar. Yani şu an için Boupendza'yla ve Hatayspor'la Fenerbahçe prensip anlaşmasına vardı.
Bu transferle ilgili detayları gün gün sizlere vermeye devam edeceğim ama bütün Türkiye YouTube'un ilk ve tek transfer kanalı olan Transfer TV Plus'tan bu haberi öğrendi. Yani benden. Benden daha ne haberler öğreneceksiniz, ne haberler duyacaksınız. İşte diyorum ya, hep birlikte büyüyeceğiz. Sizler benim kanalıma abone olacaksınız. Arkadaşlarınızı abone yapacaksınız. Sizden tek istediğim bu. Benim de görevim ne? Sizlerle haber paylaşmak, geniş haber ağımı kullanmak, yoğun telefon diplomasisiyle bu haberlere ulaşmak. Çünkü yılların deneyimi olarak 1993'ten beri bu işin içinde biri olarak Türk medyasının, Türk spor medyasının artık duayen kişilerinden biriyim ben. Bu konuda bana her konuda güvenebilirsiniz ve lütfen burada çekilen videoları izledikten sonra yorumlarınızı, olumlu ya da olumsuz görüşlerinizi, sorularınızı bekliyorum. Bunları boş günlerimde okuyacağım, değerlendireceğim ve size bu sorularınıza cevap da vereceğim ayrıca. Bunun da sözünü veriyorum. Çünkü benim için sizler çok değerlisiniz. Bunu asla unutmayın. Büyük bir transfer bombası. Çünkü Mayıs ayı sonunda Sayın Ali Koç kongrede yine adaylığını açıklayacak ve kongreye belki de tek aday olarak girecek. Çünkü karşısına Aziz Yıldırım gibi güçlü bir karakter, duayen bir başkan çıkmadığı sürece Ali Koç'un kazanmasına kesin gözüyle bakılıyor. Sayın Ali Koç'un seçim vaatlerinden biri olarak işte bu Boupendza büyük bir seçim hamlesidir. Artı Alex de Souza. Alex de Souza şu anda Brezilya'da kurslara gidiyor. Teknik direktörlük diploması alacak. İşte bilgi deneyimlerini yeni gelecek teknik direktörle, ki belki Erol Bulut kalacak, Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak ve Erol Bulut'un yanında akıl hocası olacak. Erol Bulut'un çözemediği problemleri çözecek ya da Erol Bulut Trabzonspor maçı kaybedilirse gönderilecek, yerine belki geçici sezon sonuna kadar bir teknik direktör getirecek Fenerbahçe. Ondan sonra dünya çapında bir teknik direktör getirecek. Bu dünya çapında teknik direktörün yardımcısı da Alex de Souza olacak. Akıl hocası olacak. Fenerbahçe'nin zekası olacak. Problem çözme yeteneği olacak. Sahada nasıl problemleri çözüyorsa Alex de Souza, yedek kulübesinde de teknik adamın sağ kolu olup oyunun kilitlendiği anlarda o üstün zekasını devreye sokup problemleri çözecek. Şimdi Fenerbahçe'de tabii ki transfer dönemi her zaman hareketli geçiyor ve bu haberleri ilk yine buradan duyacaksınız. Boupendza bombasını patlattıktan sonra yeni bombalarla karşınızda olacağım. Tabii ki pazar günkü derbi, yani Trabzon'da oynanacak olan maç hem Fenerbahçe açısından çok önemli hem de Trabzonspor açısından çok önemli. İki cepheden gelen son bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir defa Luis Gustavo, evet sakatlığında bir iyileşme süreci var, MR'da görülüyor ama oynama şansı yok. Yani bu hafta oynama şansı yok. Antalyaspor maçında bile Yedek kulübesinde yer almayabilir. Çünkü oyuncu 34 yaşında, tam bir profesyonel, iyice iyileşmeden de oynamak istemiyor belli ki. Ayrıca oyuncu oynamak ister aslında ama Erol Bulut riske atmak istemez. Çünkü zorlu şampiyonluk maratonunda, lig maratonunda Luis Gustavo Fenerbahçe'nin adeta şah damarı durumunda kadroda. O yüzden tam iyileşmeden sahaya süreceğini düşünmüyorum. İrfan Can idmanlara başladı. İrfan Can Trabzon'da başlayan 11'de olmaz ama biten 11'de olur. Ne bileyim, oyunun gidişatına göre 70. dakikadan sonra ya da son 15 dakikada oyuna girip yavaş yavaş Fenerbahçe'ye ısınmaya başlar diye düşünüyorum. Şimdi Erol Bulut hafta boyu yani Gustavo'nun olmayışı tabii ki hocayı çok üzüyor. Çünkü Gustavo kilit oyuncu. Şimdi elinde Pelkas var. Hem Pelkas hem Mesut Özil'i oynatacak. Büyük bir ihtimalle Pelkas'ı sol önde oynatacak. Üçlü defans denemiş mesela idmanlarda. Serdar, Tisserand, Szalai üzerinde bir üçlü defans kurgusu oluşturmuş. Yani onun dışında 3-4-3 yapmış, 3-5-2 yapmış. Böyle ihtimallerle sahaya çıkabilir miyim diye düşünmüş. Çift forvet denemiş. İşte Valencia, Cisse, Samatta, Thiam, bunları bir arada denemiş. Yani değişik taktikler üzerinde durmuş. Pelkas'ı Ozan'ın yerine 8 numarada, Ozan'ı ön libero'ya koyup öyle bir çift kale maç yapmış. Ama Pelkas'ın tamam yetenekleri çok iyi, çok yaratıcı bir oyuncu. Yani Ozan'ın yerinde oynadığında ama bu sefer orta sahanın güçsüz kalması nedeniyle geri adım atmış. Sağda Gökhan Gönüllü daha hücumcu, solda Nova daha defansif özellikleri olduğu için düşünüyor hoca. Geriye Gökhan Gönüllü geriye koşacak son adam olarak oynatmayı da planlıyor. Yani aslında Erol Bulut'un Trabzonspor karşısında sahada görmek istediği 11 şu. Onu da paylaşayım. Kalede Altay, savunmada Nazım, Tisserand, Szalai, Caner. Orta sahada Gustavo, İrfan Can, Mesut Özil. Hücum bölgesinde de Pelkas, Samatta, Osayi, Samuel. Ama muhtemel 11'i de şu. Erol Bulut'un. Kalede Altay, Gökhan Gönül, Serdar Aziz, Szalai, Novak savunma dörtlüsü. Orta sahada Ozan Tufan, Sosa, Mesut Özil. Hücum bölgesinde Pelkas, Thiam, Osayi, Samuel. Çünkü Samatta'da aslında bir sıkıntı var. Yani Samatta'da bir sakatlık sıkıntısı var ama oynayamayacak durumda değil oyuncu. Ama oyuncu da tam bir soru işareti. Şu ana kadar beklentileri karşılayamadı biliyorsunuz. Onu da söyleyelim.
Fenerbahçe'den transfer haberleri de vermek istiyorum ama aslında bu transfer haberlerini sevgili Fenerbahçeliler yarına bırakayım isterseniz. Önemli transfer haberleri de var ama derbi olduğu için yarın detaylı bir transfer haberi, detaylı iki transfer haberi vereceğim. İki transfer haberi var elimde. Hatta bir bomba haber daha var. Bir bomba haber daha var arkadaşlar. Bu bomba haber en az Boupendza kadar önemli bir bomba haber. Onu da yarına bırakalım Fenerbahçeliler. Yarın bir bomba haberim daha var. Bir bomba haberim daha var. Evet, yanlış duymadınız Fenerbahçeliler. Yarın sizinle bir bomba haber daha paylaşacağım. Onu yarına bırakıyorum. Çünkü bugün derbi ateşini yaktık. Derbi ile ilgili konuşalım. İşte Fenerbahçe'den söyledik derbide neler olup biteceğini. Sayın Ali Koç Samandıra ziyaretinde maçın mutlaka kazanılması gerektiğini, beraberliğe bile tahammülleri olmadığını söylüyor. Takıma moral veriyor, teknik heyete moral veriyor ama olmazsa olmaz ne? Maçın kazanılması. Yani şampiyonluk yarışına tutunmak için, tekrar ümitleri yeşertmek için, çünkü Beşiktaş kazandı bugün. Yarın Galatasaray'ın Erzurumspor maçını ben farklı kazanacağını düşünüyorum. Bütün bunlara baktığımızda puan farkının açılmaması için, makasın açılmaması için Trabzonspor derbisini Fenerbahçe'nin kazanması gerekiyor. Ama Trabzonspor cephesine de biraz sonra gelince orada da müthiş bir hırs var. Fenerbahçe'de yaşananlar bu şu anda tamamen derbi maça kilitlenmiş durumdalar. Olağanüstü hal ilan edilmiş durumda. Futbolcuların kafasında maç defalarca oynandı. Erol Bulut kafasında maçı defalarca oynadı ve pazar günü olmak ya da olmamak maçına çıkıyor Fenerbahçe. Ama bir kez daha söylüyorum. Yarın iki transfer haberim var. Bir de müthiş transfer bombası var. Sabırsızlıkla bekleyin. Bu haberleri ilk kez yine Boupendza haberinde olduğu gibi Transfer TV Plus kanalımdan öğreneceksiniz. Ama kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi, övgülerinizi bekliyorum. Bunları okuyup değerlendireceğim. Çevrenizdekileri, bu kanaldan haberi olmayanlar olabilir. Arkadaşlarınızı, çevrenizdekilere de bu kanal hakkında bilgi verin. Onlar da abone olsunlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi Trabzonspor cephesine gelmek istiyorum. Çünkü Fenerbahçe ile Trabzonspor'u ayırmamak lazım. Bir derbi maç çünkü. Birbiriyle bağlantılı. Fenerbahçeliler Trabzonspor'daki son durumu merak ediyor. Trabzonlular da Fenerbahçe'deki son durumu merak ettiği için bu videoyu, bu haberleri birlikte bir arada yapmak istedim. Bölmek istemedim. Trabzonspor'da Covid testlerinin tamamı Negatif çıktı. Yani Vitor Hugo'da bir sıkıntı vardı. İlk testinde gri çıkmıştı. O da negatif olarak ikinci yapılan test negatif çıktı. Marlon'la ilgili yarın son bir test yapılacak. Ve onun da çünkü filyasyon süresi doluyor. Ama Marlon oynar mı tabii bilmiyorum. Hocanın kafasındaki kurduğu 11'lerde Marlon var. Tabii Faruk Can orada büyük bir ihtimalle oynayacak diye düşünüyorum. Çünkü Başakşehir maçında oynayan oyuncu. Ben şimdi Abdullah Avcı'nın kafasındaki 11'i söyleyeyim. 2-11 var aynen Erol Bulut'ta saydığım gibi. Kalede Uğurcan, savunmada Serkan Asan, Hugo, Edgar Lee, Marlon, orta sahada Berat, Yunus Mallı, Bakasetas, hücum bölgesinde Nwakaeme, Djaniny, Ekuban. Muhtemel 11 ise Abdullah Avcı'nın şu şekilde. Kalede yine Uğurcan, savunmada Kamil Ahmet, Hugo, Edgar Lee, Marlon, orta saha Berat, Flavio, Bakasetas, hücum bölgesi Nwakaeme, Djaniny, Ekuban. Bunun dışında Fenerbahçe önde oynamayı seviyor. Şöyle skor üstünlüğünü ele aldı mı geride kalan haftalarda öne geçtiği maçların 13'ünü kazanmış. Bu konuda Fenerbahçe daha avantajlı. Yani şu anlama geliyor bir yerde. Maçta Fenerbahçe öne geçerse maçı kazanma olasılığı yüksek. Trabzonspor'da 0-0'ı oynamayı en iyi becerebilen takımlardan biri ligde şu anda. Antalyaspor'la birlikte. Kontrollü oyunu Abdullah Avcı yine kontrollü oyunu tercih edecek. Çünkü burada mutlak kazanması gereken kim? Fenerbahçe. Trabzonspor şu ana kadar şampiyonluğun bu sezon şeysini bile telaffuz etmedi. Ne bir teknik direktörü, ne başkanı, ne yöneticisi, ne de camia olarak taraftarları şu anda Trabzonspor'dan bir şampiyonluk beklentisi yok. Ama gelinen noktada Trabzonspor 7'de 7 yapınca bir anda zirvenin eteklerinde zirvede buldu kendini. Yani ilk 4'e attı kendini. Eğer Fenerbahçe'yi de yenerse Fenerbahçe ile puanı eşitleyecek ve şampiyonluk sesleri yükselmeye başlayacak Bordo Mavili camiada da. O yüzden Trabzonspor'da mutlaka kazanmak istiyor ama öyle bilinçsizce bir saldırma, tam saha pres, şok pres gibi Abdullah Avcı'nın çılgınca hücum planları yok. Kontrollü oyun, 0-0 oynamak ve belli bir dakikadan sonra yakaladığı pozisyonları gole çevirmek. 1-0, 1-0 gidebilen bir takım ve gol yemeyen bir takım. Yani orta sahasıyla savunması kenetlenip birbirine yardımlaşıp gol yemiyor bu takım.
Onu da söyleyelim. O yüzden burada kalecilere de çok iş düşecek aslında. Ligin iki formda kalecisi karşı karşıya gelecek. Uğurcan, kalede Altay. Diğer tarafta işte Mesut Özil, Bakasetas, 10 numaralarında savaş olacak. Tabii iki takımın da forvetleri konusunda bu sezon hani ön plana çıkan forveti yok. Trabzonspor'da Djaniny, Abdullah Avcı geldikten sonra biraz ön plana çıktı. Fenerbahçe'de Thiam şu anda o 4 forvetin içinde en skoreri, en iyisi durumunda. Ama iki takımın da süper bir forvete ihtiyacı var. Özellikle Trabzonspor'da Charlotte gittikten sonra boşluğu doldurulamadı. Onu biliyorsunuz. Bu konuda Trabzonspor'un da sıkıntısı var. Gol bölgelerinde pozisyona girse de atma konusunda. Tabii ki sol bekte Trabzonspor şu anda bir belirsizlik yaşıyor. Marlon'un testi yarın negatif çıksa bile cumartesi bir ter idmanı yapacak. 10 gündür idman yapmayan bir oyuncuyu Abdullah Avcı'nın sahaya süreceğini düşünmüyorum. Orada Faruk Can, diğer tarafta da Kamil Ahmet'i oynatacağını düşünüyorum. Zaten orta saha kurgusu belli. Burada tabii Berat'a da büyük iş düşüyor. Berat orta sahayı, o savunmanın önündeki dalga kıran görevini Berat üstlenecek. 10 numara pozisyonda Bakasetas da Trabzonspor'un gizli golcüsü olacak yine. En büyük hücum silahlarından biri olarak ortaya çıkacak. Tabii sonuçta seyircisiz oynanan bir maç olduğu için saha avantajı da yok tabii ki. Trabzonspor'dan bir transfer haberi vereyim sevgili Trabzonsporlular. Abdullah Avcı scout ekibine özellikle uzun süredir izlediği bir oyuncunun bundan sonra takip edilmesini istemiş. Internasyonel'de Brezilya'nın internasyonel takımında oynayan 20 yaşındaki sağ beki Heitor. Son maçta şampiyonluğu kaybetti Internasyonel. Serkan Asan'la değişmeli oynatabilmek için bu oyuncuyu istiyor aslında sağ kanatta. Genç bir sağ bek. U20 takımından beri bu oyuncuyu Abdullah Avcı izliyormuş. Onu da söyleyelim. Büyük bir potansiyeli olan oyuncu. Uygun şartların oluşması durumunda transfer edilmesini istiyor. Şu anda Brezilya'ya gidip bu oyuncuyu canlı olarak izleme şansı olmadığı için pandemi nedeniyle Heitor'u Wyscout üzerinden izleme listesine eklenmiş. Bu oyuncunun maçları izleniyor bir şekilde ve Trabzonspor sezon sonunda Internasyonel'den 20 yaşındaki sağ bek oyuncusu Heitor'u transfer edebilir. Bu da Trabzonspor'dan vereceğimiz bir transfer haberi oldu. Transfer TV farkıyla. Şu andaki takımda yaşanan gelişmeler bunlar. Yarın daha fazla kadrolar şekillenecek. Kadrolarla ilgili nete yakın 11'leri burada sizinle paylaşabilirim. Ama yarın dediğim gibi Fenerbahçe'den İki transfer haberi ve bir bomba transfer haberi daha vereceğim yine. Tıpkı Boupendza haberi gibi. Sıkı durun Fenerbahçeliler. Yarını bekleyin. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgili Trabzonsporlular, size de teşekkür ediyorum kanalıma gösterdiğiniz ilgi için. Sizler de kanalıma abone olmayı unutmayın. Çevrenizdeki Trabzonsporlulara kanalımı anlatın. Ne kadar çok bilgi verdiğimi anlatın. Onlar da abone olsunlar. Hep birlikte büyüyelim. Daha çok içerik paylaşalım sizinle. Yarın yeni Trabzonspor haberleri, yeni Fenerbahçe haberlerinde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Hepinize iyi akşamlar, iyi hafta sonları. Sağlıkla kalın. Hoş kalın.